Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler. Size ve dünyanın her yerinden tüm izleyicilere günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Bu programda yaratılıştan vahye kadar İncil'in tüm kitaplarını pazartesiden cumaya günlük olarak birlikte inceliyoruz. Eski Ahit'in önemli peygamberlerinden biri olan Hezekiel kitabını incelememizde otuz beşinci ve otuz altıncı bölümlere ulaştık. Bir önceki bölümde otuz dördüncü bölümde sahte çobanlar ve Rabbin onlara verdiği cezada durmuştuk. Sonra bu halkı tekrar toplayacak olan büyük çobanın geleceği vaadi ve onlar Rabbin halkı olacaklardı ve onun otlak koyunları. Bugün yine Edom ve Edom'un yargısı hakkında konuşacağız birlikte. Konumuz bu. Bölümün başında stüdyoda ağırlamaktan onur duyduğum Rabbin hizmetkarı Yusuf Riyad kardeşe hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamıza birazdan başlayacağız. Bizi izlemeye devam edin. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
otuz beşinci ve otuz altıncı bölümlere ulaştık. otuz beşinci bölüme başlamadan önce otuz dördüncü bölümde bir soru kaldı. yirmi dördüncü ayette Davut'un geleceği vaadinin ben Rab onların tanrısı olacağım. Kulum Davut da onların arasında önder olacak. Ben Rab böyle diyorum. Bu sözler tarihi Davut hakkında olamaz Yusuf kardeş. Çünkü bir daha geri dönemez. Ne de İsa'nın kişiliği hakkında olabilir. Ama sormak istiyorum, kimin hakkında, gelecekte kimin hakkında olduğunu bilmek istiyoruz.
Gelecekte kilisenin kendinden geçmesinden sonra biri gelecek, Mesih krallığını kurduğu zaman biri Davut'un evinden ge- gelecek ama Gerçek Davut'tan değil, Rabbin seçtiği ve Davut'un gerçek oğlu Mesih'in soyundan geldiği Davut'u temsil edecektir. Ancak daha önce bahsetmiş olduğum bu kişi onun Mesih olmadığını onaylıyorum. Çünkü kendisi için bir günah sunusu sunacak ve Mesih kendisi için bir günah sunusu sunacaktır. Bana kalırsa İbraniler yedi, kendisine sunduğu için kendisi için bir kurban sunmasının imkansız olduğu açıktır. Bu ayeti Hezekiel kırk beşte bulmaktayız. Ona ulaştığımız zaman yakında üzerinde duracağız. Hezekiel kırk beşe yirmi ikide o gün önder kendisi ve ülke halkı için günah sunusu olarak bir boğa sağlayacak. Yakmalık bir sunu demiş olsaydı bu kabul edilebilirdi. Bununla birlikte kendisi ve insanlar için bir günah sunusu sunduğu için bu Mesih'in günah sunusu gerektiren bir günah sahip olması açısından onun Mesih olmadığını teyit etmemizi sağlar. Öyle değil. Bu yüzden Davut'un soyundan kim olduğunu bilmiyoruz. Çünkü zaman henüz gelmedi. Ancak kilisenin alınışından sonra ulus büyük sıkıntıdan geçecek. Tanrısal bir kalıntı ortaya çıkacaktır. Davut'un evinden biri Mesih'i temsil edecek prens olacaktır.
Doğru.
Çünkü Mesih gökte ve yerde olacak, bu yüzden yokluğunda bu prens Mesih'i temsil edecek. Ona burada kulum Davut deniyor.
Milenyum Krallığı döneminde Kral İsa'nın yetkisi altında çalışacak.
Evet, kesinlikle.
Pekala. otuz beşinci bölüme geçeyim ve size konusunu sorayım. otuz beşinci bölümün konusu nedir onu öğrenelim.
otuz beşinci bölümün konusu Edom'a karşı bir peygamberliktir. Edom kimdir? O Esav'dır. Peki Esav kimdir? Yakup'un kardeşi. İncil'in ilk kitabında Edom, Esav'ın tarihini okuduk. Eski Ahit'teki son kitap, Tanrı'nın Edom, Esav'a olan nefretinden bahsediyor. yirmi yedinci bölümde veya hatta daha önce yirmi beşinci, yirmi altıncı ve yirmi yedinci bölümlerde Edom'un onurlu olmayan tarihini görüyoruz. Tanrı'nın armağanlarını hor görüyor. Tanrı'nın işleri onun gözünde ucuz. Bir tabak pişmiş mercimek onun için bütün söylediklerinizden daha önemliydi. Bir günün zevki cennetten daha iyidir. Ne cenneti, cenneti gören var mı ama burada bir gece günah içinde yaşamak daha iyi. Bu Edom ve onun ilkesi. Eski Ahit'in son kitabı olan Malaki'nin birinci bölümüne geldiğimizde şöyle diyor. Yine de Yakup'u sevdim ve Esav'dan nefret ettim. Ünlü İngiliz vaiz Spurgeon'la olan bir hikayeyi hatırlıyorum. Bir kadın ona Tanrı'nın Yakup'u neden sevdiğini, Ve Esav'dan neden nefret ettiği konusuna üzülerek geldi. Ona neden üzgünsün diye sordu. Ayetin hangi kısmı seni üzdü dedi. Kadın cevap verdi. Esav'dan nefret ettim. O da ona dedi ki hayır. Bu hiç de üzücü değil ve Tanrı'nın Esav'dan neden nefret ettiğine dair açıklamam var.
Tamam.
Çünkü bunun birçok nedeni var.
Nasıl sevdi? Doğru.
Kafamı karıştıran Yakup'u neden sevdiği. Sebebi yok ve cennette olan herkesin lütufla kurtulduğu ve kendilerinde bir fazileti olmadığı bir gerçektir. Ve cehennemde olacak olanlar gerçekten hak ettikleri için olacaktır.
Bu ayetten eski ayetin son kitabı olan Malaki bir'de bahsedildiğini, Esav'ın tarihi kanıtlandıktan sonra Tanrı'nın önceden bir şey söylemediğini ancak Tanrı kanıtladıktan ve Esav'ın kanıtladıktan sonra söylediğini belirtmeniz iyi oldu. Bütün bu yıllar boyunca tüm nefret ettiği işleriyle Rab'be karşı bir kişidir.
Doğru.
Yusuf kardeş, Edom hakkındaki hükmü bilmem gerekiyor. Bu tarihsel olarak nasıl oldu? Yani Edom'un yargılanmasından önce değindik. Bunun tarihsel olarak nasıl gerçekleştiğini bilelim.
Tarihsel olarak milletleri terbiye eden Nebukadnezar aracılığıyla olmuştur. Onları yok etti. Aslında kehanetleri, örneğin Yeremya'nın kehanetini okuduğunuzda birçok insanın Nebukadnezar tarafından ortadan kaldırıldığını göreceksiniz. Ancak onlar sonunda Ammon ve Moav gibi bir kutsama vardır. Fakat gelecekte bereket almayacak olan Edom'dur. Malaki birinci bölümde bahsettiğimiz ayeti okursak, kutsal kitabın eğer Edom diyorsa dediği gibi, sanki Tanrı onu arıyormuş gibi bulacaksınız. Bu Malaki bire dörtte yoksuluz ama geri dönüp ıssız yerleri inşa edeceğiz. Peki Tanrı bizi paramparça etmedi mi? Harabeleri yeniden inşa edeceğiz. Her şeye egemen Rab diyor ki, onlar yapacaklar, ben yıkacağım. Ve onlara kötülüğün sınırı ve Rabbin sonsuz gazabına uğradığı kavim diyecekler. Bunu gözlerinizle görünce Rab, İsrail sınırının ötesinde de büyüktür diyeceksiniz. Bu nedenle Tanrı'nın nefret ettiği, bazı ilkeleri temsil eden, diğerlerine tiksinti veren Tanrı'nın halkına yönelik haksız düşmanlığı temsil eden Edom için gelecekte bir restorasyon ve kutsama yoktur. Yani Tanrı'nın halkına sebepsiz yere düşman olan bir topluluk varsa bunlar peşini bırakmayacaklar.
Doğru.
Burada altıncı ayette görüldüğü gibi, varlığım hakkı için diyor egemen Rab, senin kanını akıtacağım, kan peşini bırakmayacak. Ve sonra diyor ki, madem kandan nefret etmedin, kan bile peşine düşecek. Bugüne kadar kandan nefret etmeyen, kimliğine göre öldüren, herkesi öldüren insanlar var.
Evet.
Çok fakirler, kandan nefret etmezsen Tanrı bir şans verir.
Kanı severler.
Nefret etmezsen bütün dünyanın kalelerinde tahkim etsen, yine de kan mutlaka peşine düşecektir. Yaşananlar ve gördüklerimiz bunlar. Öldürülen insanlar çok iyi, çok iyi saklandılar.
Doğru.
Hüküm onlara ulaştı ve onlar öldürüldüler. Bu herkes içindir.
Sadece şu ya da bu kişi için değildir. Kandan, kandan nefret etmeyen herkes mutlaka ve mutlaka peşine düşecektir Ayad kardeş.
Ve halk aptallıklarıyla Tanrı'nın oğlunu çarmıha gerdiklerinde onun kanı bizim ve çocuklarımızın üzerine olsun dedi.
Kan onları takip edecek. Doğru.
Yusuf kardeş ayrıca onuncu ayette Edom'un günahına ek bir günah olarak siz bu iki ulus, bu iki ülke bizim olacak, onları miras alacağız demiştiniz. Oysa Rab oralardadır. Bundan ötürü varlığım hakkı için diyor egemen Rab, beslediğiniz kin yüzünden halkıma nasıl öfkeyle, kıskançlıkla davrandıysanız ben de size öyle davranacağım. Sizi yargıladığım zaman onlara kendimi tanıtacağım diyor. İki ulus ve iki ülkeyle ne demek istedi?
Ha, yani İsrail ve Yahuda ve ülke gaspı, bu iki ulus mahvolduğu zaman çok mutlu oldu.
Ülke gaspı.
Aslında Tanrı bu iki millete dediğimiz gibi putperestlikten dolayı çok kızmıştı. Fakat unutma, bunlar Tanrı'ya ait insanlardır. Ve sen Edom, bundan mı daha iyisin, bundan mı daha iyi değilsin, hayır. Ee, ne yazık ki övündüler ve bitti dediler. Kenara çekildiler. Onların topraklarına sahip olacağım. İnsanlara Edom diyarına sahip olmamalarını söyleyen Tanrı'ydı.
Edom şimdi nerede? Bugün Edom'un ülkesinin coğrafi konumu neresidir?
Coğrafi konum Ürdün'ün güneyinde Petra adlı kısımdır. Burası e, Edom'un daha önce yaşamış olduğu bölgedir. Evet.
Bunlar onun güçlendirdiği kayanın yarıkları.
Kesinlikle. Doğru.
Şimdi bir rapor izleyip konuklardan soru alacağız. Malaki'nin söylediği söz, Rabbin Yakup'a olan sevgisi ve Esav'a olan nefreti hakkında birçok kez yanlış anlaşıldı. Tanrı'nın Yakup'u başından beri sevdiği doğrudur. Ancak Esav'dan nefret etmemiştir. Yani Esav'ı hayatından tamamen dışlamamıştır. Böylece İncil, Tanrı hakkında Esav'dan nefret ettiğim dediğinde Rab Esav'ın gerçekliğini göstermesi için son anı bekler. İncil'in ilk kitabı, yani Yaratılış kitabı, Tanrı'nın Yakup'u seçimini gösterir. Eski Ahid'in son kitabı olan Malaki'nin kitabı bize Tanrı'nın Esav'a ve onun soyuna olan nefretini anlatır. Başka bir deyişle Tanrı Esav'ın ve soyunun karakterleri gerçekte gösterilene kadar çok sabırlıydı. Buna rağmen Esav'ın Yakup'a karşı davranışı, Esav'ın yargılanmayı hak ettiği kötülük değildi. Ama Esav önce Tanrı'ya karşı saygısız bir insandı. Tanrı'yla ilgili her şeyi hor gördü. Lütfunu reddedip ona karşı direndi.
Bölüm otuz altıya bir. İnsanoğlu. İsrail dağlarını peygamberlik et ve de ki, ey İsrail dağları, Rabbin sözünü dinleyin. İsrail dağlarının anlamı nedir? Dağlar işitir mi?
Yusuf kardeş, otuz altıncı bölümdeki sözler İsrail dağlarına yönelik. Neden?
Ee, insanlar duymadığında Tanrı çağrısını taşa yönlendirir. Sanki Tanrı burada insanların işitme güçlüğünü görmüş gibi dinlemek istemiyorlar. İşitecek, işitecek ve anlamayacaksınız diyerek sözlerini İsrail dağlarına yöneltiyor. yirmi birinci ayetin ilk ayetlerini okurken, Tanrı'nın bu kitapta defalarca bahsettiği kötülüğü göreceksiniz. Çünkü Tanrı kötülüğe ve günaha asla müsamaha göstermez. Ancak, ancak yirmi ikinci ayet, yirmi ikinci ayetten sonra geldiğimizde ne kadar şaşırtıcı. otuz altıncı bölüm, evet, örneğin yirmi ikinci ayeti okuyalım. Bu nedenle, bu nedenle İsrail halkına de ki, Egemen Rab şöyle diyor: Ey İsrail halkı, sizin hatırınız için değil, gittiğiniz uluslar arasında kirlettiğiniz kutsal adımın hatırı için bunları yapacağım. Hiçbir şeyi hak etmiyorsun. Aslında sadece onlar değil, dünyanın hiçbir yerinde hiç kimse hiçbir şeyi hak etmiyor. Romalılar on birde Pavlus'un diliyle söyleyeyim. Çünkü Tanrı merhametini herkese göstermek için herkesi söz dinlemezliğin tutsağı kıldı. O zaman herkes suçlu. Herkesin hiçbir şeye hakkı yok ama Tanrı zevkle herkese merhamet etmek ister. Kim Tanrı'nın nimetlerini kabul ederse onlara kavuşacaktır.
Hatırlıyor musunuz Yusuf kardeş, dağların tepesindeki putperest tapınmaya şahit olan İsrail dağlarına yönelik sözler vardı ve bu dağların nasıl bu milletin budalalığına şahit olduğunu sizinle çok konuştuk.
Doğru, doğru. Evet, doğru.
Hatırladınız değil mi?
Haklısın.
İşte dağa bir kez daha çağrı.
Doğru. Hı-hı.
Ama bu millet için bir restorasyon var.
Evet.
Bize bu dağların ne zaman ulusun eski haline döneceğini anlatın. Rabbe nasıl ibadet edilecek, bu dağlar nasıl bereket ve memnuniyetle kaplanacak?
Yani Amos'un kehanetinde sözü edilen güzel bir ayeti kontrol edelim. Peygamberliğin sonunda şöyle dedi. İşte günler geliyor diyor Rab, çift süren orakçıya, üzüm basan ekin ekene erişecek. Dağlardan tatlı şarap damlayacak, bütün tepelerden akacak. Sürgün halkım İsrail'i geri getireceğim, yıkık kentleri onarıp orada yaşayacaklar. Bağlar dikip şarabını içecekler, bahçeler yapıp meyvesini yiyecekler. Onları topraklarına dikeceğim, bir daha sökülmeyecekler kendilerine verdiğim topraktan. Tanrınız Rab böyle diyor. Sonra gelecekte dağların Tatlı şarap, sevinç ve de iyiliklerle dolup taştığı bereketler gelir.
Bu millet gelecekteki büyük sıkıntının sıkıntısından yürekten bir tövbeyle döndüğünde.
Onlar yürekten bir tövbeyle döndüklerinde Rab bereketle geri döner ve Zekeriya birdeki sözlerin anlamı budur.
Doğru.
Bana dön ve ben sana döneceğim. Bana tövbeyle dön, senden bir şey istemiyorum. Sana bereketle döneceğim, bereket sana ulaşacaktır.
Tövbe yoksa bereket de yoktur.
Bereket yok.
Çağlar boyunca.
Doğru.
Ancak bu...
Biri tövbe etmeden bereketi ancak sözlük bulursun demiştir.
Evet, doğru.
Ama bunun dışında hayır.
<laughs> Doğru, doğru. yirmi ikinci ayete atıfta bulundunuz ve onu tekrar okumama izin verin. Devam edeyim. Bu nedenle İsrail halkına de ki Egemen Rab şöyle diyor. Ey İsrail halkı, sizin hatırınız için değil, gittiğiniz uluslar arasında kirlettiğiniz kutsal adımın hatırı için bunları yapacağım. Uluslar arasında kirlenen, onlar arasında kirlettiğiniz büyük adımın kutsallığını göstereceğim. Onların gözü önünde kutsallığımı sizin aracılığınızla kanıtladığımda uluslar benim Rab olduğumu anlayacaklar. Egemen Rab böyle diyor. Sizi uluslar arasından alacak, bütün ülkelerden toplayıp ülkenize geri getireceğim. Üzerinize temiz su dökeceğim, arınacaksınız. Sizi bütün kirliliklerinizden ve putlarınızdan arındıracağım. Size yeni bir yürek verecek, içinize yeni bir ruh koyacağım. İçinizdeki taştan yüreği çıkaracak, size etten bir yürek vereceğim. Ruhumu içinize koyacağım. Kurallarımı izlemenizi, buyruklarıma uyup onları uygulamanızı sağlayacağım. Atalarınıza verdiğim ülkede yaşayacak, benim halkım olacaksınız. Ben de sizin tanrınız olacağım. Sizi bütün kirliliklerinizden kurtaracağım. Buğdaya seslenecek ve onu çoğaltacağım. Artık size kıtlık göndermeyeceğim diyor. Rabbin onlarla ne yapacağı ve özellikle içlerindeki yeni kalp ve yeni ruhla ilgili sözler hakkında bir yorum almak istiyorum sizden.
Aslında bu kitapta birbiriyle çelişen fakat birbirini tamamlayan iki şey görüyoruz. Rab halka öfkelendi ve onları dağıttı. Ve bu adının anılması ve milletler arasında onun kişiliğini yüceltmesi için. Sonra tövbe ettikleri zaman onları diyarlardan toplayacak ve bu aynı zamanda Rabbin adını milletler arasında yüceltmek için. İlk nokta altıncı bölümün sekizinci ayetinde şöyle. Birkaç kişiyi ölümden kurtaracağım, ülkelere uluslar arasına dağılan bazılarınız kılıçtan kurtulacak. Kurtulanlar tutsak alındıkları uluslarda beni anımsayacaklar. Benden dönen sadakatsiz yüreklerinden, putları ardınca şehvete sürükleyen gözlerinden derin acı duydum. Yaptıkları kötülükler ve iğrenç uygulamalar yüzünden kendilerinden tiksinecekler. Benim Rab olduğumu, başlarına bu felaketi getireceğimi boşuna söylemediğimi anlayacaklar. O zaman Rab kendi halkını yargıladığında bu onun için uluslar arasında bir tanıklık olacaktır. Ve burada çünkü sizi ulusların arasından alacağım, ve sizi bütün ülkelerden toplayacağım şeklindeki tam tersi imgeyi görüyoruz. Bu sözleri yapacağım. Uluslar arasında kirlenen, onlar arasında kirlettiğiniz büyük adımın kutsallığını göstereceğim. Onların gözü önünde kutsallığımı sizin aracılığınıza kanıtladığımda uluslar benim Rab olduğumu anlayacaklar. Rab böyle diyor. Bu bize Tanrı'nın her şeyi kendi yüceliği için yaptığını gösterir. O halkını ister yargılar, ister kutsar.
Doğru. Tanrı merhamette ve yargıda da yüceltilir.
Yargıda, doğru.
Sizden daha önce Rabbin onlarla ne yapacağı, özellikle yeni kalp konusu hakkında yorum yapmanızı istemiştim ve üzerinize temiz su dökeceğim, arınacaksınız.
Doğru. Evet.
Sizi bütün kirliliklerinizden ve putlarınızdan arındıracağım. Size yeni bir yürek verecek, içinize yeni bir ruh koyacağım. Bu çalışmayla ilgili bir soru soracağım. Rab onlara ne yapacaktı?
Yani sanırım bu çalışma Rabbin tüm görkem ona olsun, Nikodim'le yaptığı konuşma ve sohbette Yuhanna üçte atıfta bulunduğu şeydir. Nikodim ona bir alim olarak geldi ve ona dedi ki, Rabbi senin Tanrı'dan gelmiş bir öğretmen olduğunu biliyoruz çünkü Tanrı kendisiyle olmadıkça kimse senin yaptığın bu mucizeleri yapamaz. Rab şok yolunu kullanarak ona yeniden doğmalısın dedi. Sanki bırakın ona öğretmen olduğunuzu ve öğrenmek istediğinizi söylemek istiyormuş gibi. Konu bu değil ama sorun şu ki yeni bir kalbe ihtiyacın var. Yeni bir doğuma ihtiyacın var. Nikodim bu sözleri anlamadı, Rab onu azarladı. İsa ona şöyle dedi: sen İsrail'in öğretmeni olduğun halde bunları anlamıyor musun? Bazıları İsa'nın vaftizden bahsettiğini düşünüyor. Eğer vaftizi kastetmiş olsaydı Nikodim'i azarlayıp ona sen İsrail'in öğretmeni olduğun halde bunları anlamıyor musun diye cevap vermezdi. Çünkü eski ayette vaftiz öğretisi yoktur. O zaman Rab neden Nikodim'i azarladı? Bunun nedeni Hezekiel otuz altı, üzerinize temiz su dökeceğim, arınacaksınız. Sizi bütün kirliliklerinizden ve putlarınızdan arındıracağım. Tanrı sözünün etkisi yüreği değiştirmesi ve ona yeni bir yürek vermesidir. Sadece öyle değil. Size yeni bir yürek verecek, içinize yeni bir ruh koyacağım. İçinizdeki taştan yüreği çıkaracak, size etten bir yürek vereceğim. Bu yeni ahitte Tanrı'dan doğmak ya da yeni doğum olarak adlandırılan şey ya da Elçi Yakup ve Elçi Petrus'un dilinden söylersek, Elçi Yakup birinci bölümün on sekizinci ayetinde şöyle dedi. O, yarattıklarının bir anlamda ilk meyveleri olmamız için bizleri kendi isteği uyarınca gerçeğin bildirisiyle yaşama kavuşturdu. birinci Petrus bire yirmi üç. Çünkü ölümlü değil, ölümsüz bir tohumdan, yani Tanrı'nın diri ve kalıcı sözü aracılığıyla yeniden doğdunuz.
Tamam.
Sanki Tanrı'nın ruhu, Tanrı'nın sözünü kullanarak adam yeni bir doğumla doğar.
Böylece Tanrı ile anlaşabilir, yoksa Tanrı'nın krallığını göremez ya da Tanrı'nın krallığına hiçbir şekilde giremez.
Söz.
Ruh ve de söz her zaman birlikte hareket eder.
Ruh ve söz her zaman birlikte hareket eder.
Doğru.
Böylece yaratılış birde bile, yeryüzü boşken ve Tanrı'nın ruhu suların yüzü üzerinde hareket ettiğinde ve Tanrı ışık olsun ve ışık oldu dediğinde bile.
Doğru. Doğru. Bu doğum süreci için bir görüntü hayat kardeş.
Evet.
Karanlık, boş ve ıssız bir ülke. Bu benim kalbim ve senindir.
Evet.
Ta ki Tanrı deyince ve Tanrı'nın ruhu hareket edene kadar sonra Tanrı'nın ruhu ve sözü ışık ve meyveler yarattı.
Tamam. Bu ikinci doğumdan, bu yeni doğumdan ya da yeni kalpten sonra bu millete tam bir dönüş olacak. Milli bir dönüş. Bir millet doğacaktır.
Doğru. Evet.
Manevi bir dönüş değil mi?
Evet, manevi bir dönüş.
Doğru.
Öyle.
Manevi bir dönüş.
Aynen.
Yani bütün ulus doğacak.
Doğru. Kesinlikle.
Tamam. İzin verirseniz şimdi konuklarımızdan bir soru alacağız.
Ee, yirmi yedinci ayet. Ruhumu içinize koyacağım. Kurallarımı izlemenizi, buyruklarıma uyup onları uygulamanızı sağlayacağım. Burada kutsal ruhtan mı bahsediyor?
Ve ruhumu senin içine koyacağımla ne kastediliyor? Bu nasıl olacak?
Yazılanları yazılanlarla karşılaştırdığımızda Yoel kitabının ikinci bölümünde şöyle demiştir ve sonra vaki olacak. Büyük sıkıntıdan sonra bütün bedenin üzerine ruhumu dökeceğim. Bu son yağan yağmur Pentekost gününde yaşananların önceki yağmur olduğunu söylersek o halde Yoel ikiye göre büyük sıkıntının sonunda ve bin yıllık krallığından önce olacak olan geç yağma olacaktır.
Pentekost gününde olanlar Yoel'in peygamberliğinin tam olarak gerçekleşmesi değildi.
Evet, evet, evet. Bu sadece kısmi bir tatmindi. Ancak nihai yerine getirme Milenyum Krallığı'nın başlangıcında olacaktır. Bunun büyük sonuçları olacak. Yani bu yüzden bu ayetlerden önce ve sonra gelen bir ayeti fark ettim. yirmi ikinci ayete bakalım. Bu nedenle İsrail halkına de ki, Egemen Rab şöyle diyor: Ey İsrail halkı, sizin hatırınız için değil, gittiğiniz uluslar arasında kirlettiğiniz kutsal adımın hatırı için bunları yapacağım. O kutsal isme saygısızlık ettin ve ben o ismi yüceltiyorum. Evet, otuz birinci ayeti bir kez daha, o zaman kötü yollarınızı, kötü işlerinizi anımsayacaksınız. Günahlarınız, iğrenç uygulamalarınız yüzünden kendinizden tiksineceksiniz. Bunu sizin hatırınız için yapmadığımı iyi bilin. Egemen Rab böyle diyor. Evet, davranışlarınızdan utanın, yüzünüz kızarsın. Ey İsrail halkı, bunda sadece İsrail için değil, Rab'be gelen ve Tanrı'nın günahlarını bağışlayan her inançlı adam için sözler var. Kendinden utanıyor, iğreniyor. Aslında bence bu birinin kendinden nefret etmesinin başlangıcıdır. Rab İsa'yı tanıdığımda geleneklerimden ve arzularımdan nefret ettim.
Bu Hezekiel otuz altıda gördüğümüz inanılmaz bir görüntüdür.
Bizi izleyen izleyicilerden herhangi biri istediğimizi söylediğimizi söylemesin diye Pentekost gününde yaşananların Yoel'in kehanetinin tam olarak yerine gelmediğini ve gelecekte kutsal ruh için başka bir dökme veya konut olduğunu söylüyoruz. Pentekost gününde olanların tam olarak gerçekleşmediğini doğrulayan kutsal kitap delilleri nelerdir?
Yoel ikide ondan sonra bütün insanların üzerine ruhumu dökeceğim dediği zaman Pentekost'ta bütün insanların üzerine mi döktü? Yani bu kadar, evet.
Kesinlikle hayır.
Başka ipuçları da var ama bu yeterli değil mi? Ondan sonra bütün insanların üzerine ruhumu dökeceğim. Bu Pentekost gününde olmadı. Kutsal ruhun bütün insanların üzerine döküldüğü bugüne kadar bile olmadı.
O olacak, o olacak.
Neden? Olacak.
Pekala.
Hı?
O zaman sular denizi nasıl kaplıyorsa dünya da Rab bilgisiyle dolu olacak, değil mi?
Doğru. Doğru.
Teşekkürler Yusuf kardeş. Bölümün sonuna geldik. Konuklarla gözden geçireceğiz şimdi. Tekrar hoş geldiniz. otuz beşinci bölüm Seyir Dağı Edom'un yargılanmasıyla ilgiliydi. Biri bize Edom'un sorununun ne olduğunu, yargıya neden olan günahlarını hatırlatabilir mi acaba?
Ee, otuz beşinci bölümde İsrail yargılandığında Edom'un mutlu ve kötü kalpli olduğundan bahsetmiştik. Kıskançlık, gurur ve kötülükle doluydular. Ee, e, günün zevkini yaşıyorlardı ve Rabbin sözlerini unuttular.
Tamam. Toprakları da gasp ettiler. İsrail ve Yahuda topraklarını almak istediler, değil mi?
Doğru.
Ne düşünüyorsunuz?
Doğru.
Sadece toprağın ve dağların doğası değişmeyecek, aynı zamanda insanların kendisi de değişecektir. Bin yıllık krallığın bereketlerini elde etmek için Rabbin insanlarla yapacağı değişikliğin ne olduğunu hatırlatın.
Onlara temizlik için su serpecek ve onlara yeni bir kalp verecektir. Üzerlerine kutsal ruhu dökecek ve onlar gerçekten onun zevkini yerine getiren halkı olacaklar. Onun yollarında yürüyecekler ve onlara Tanrı ve Baba olacak.
Tamam, sular denizi nasıl kaplıyorsa dünyada Rab bilgisiyle dolu olacak.
Rab bilgisiyle.
Evet.
Bu kutsal ruhun diğer dökülüşü veya geri dönenlerin üzerine dökülecek olan son yağmurdur.
Doğru. Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Teşekkürler Yusuf kardeş, teşekkür ediyorum. Tanrı sizi korusun. Sevgili izleyiciler, bugünkü bölümde Hezekiel peygamberliğinin otuz beşinci ve otuz altıncı bölümlerinden öğrendik. otuz beşinci bölümde Seyir, Edom hakkında hüküm vardı. Neden Edom'u yargılasın? Edom'un işleri kötüydü. Edom'un tarihi boyunca işleri kötüydü. Bu bir numaradır. Ve iki numara, Edom gurur duyuyordu.
Edom'da toprağı ele geçiriyordu. İsrail Krallığı'nın ülkesini ve Yahuda Krallığı'nın ülkesini ele geçirmek istediler. Bu üç sebepten dolayı Edom halkının üzerine hüküm geldi. Ancak otuz altıncı bölümde İsrail dağlarına restorasyon ve bereketle bir vaat vardı sevgili izleyiciler. Kitabın başındaki bu dağlar, bu dağların tepesinde Tanrı'nın yargısını gerektiren pagan ibadetinin yayılması, ardından halkın sürgüne gitmesi nedeniyle yargı onlara yönlendirildi. Bu bize Rabbin insanları bu ülkeye geri döndüreceğini ve ülkenin doğasını değiştireceğini söylüyor. Onlarda değişiklik ve yeni doğum veya ikinci doğum yaptığında. Sevgili izleyiciler, bir sonraki bölümde görüşünceye dek Rab sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.